Dünya muhacir askıları altında, Biraz suni, biraz kemali buhranlarla, Cefasından yaralı yüreğime boyun eğmeli. Eyler beni bu sükûnetimde, Gözümün önündeki devran meleklerine, Hicrası yarım kalmış viran bir kelepirle. Bu dünya benim bir yaşım önümde, Diz çöküp feryat etmeli. Kimden duymalı fakir sancılarımın Allah'ın sofrasından bir avuç şerbet içtiğini? Gökyüzünden önce yarın gözüne sığmış maviden öpmenin, Peygamber elindeki toprakla ağaçlar dikmeye hasbihal ettiğini, kimden duymalı yürekteki kaybın mahşerdeki gururlu ikbalini? Hani bu diyarda bir daha kıble dönmeyecekti aşka. Aşkın emaresi düşmeyecekti bir daha toprağa. Ben de şaşırdım Adem gibi. Urgan olsa gerek dahi boynumda, şimdi tutup seni öpmeli gözlerinden ve bahsetmemeli bir daha ölümün eşiğinden. Nitekim sevgisiz kalmış yüreğim, bıraktırıp elini bana Allah'ın, sürükleyecektir bir intiharla, fırtınalı günlerin bitap bıraktığı han erbabına. Çünkü seni öpmekten çok uzakta, yanlış bahçelerin cennet sayıldığı aşkların arasında, uzun ve asi bir gece olmaya bir adım daha yakınım. Bilmiyordum ben, yoktu güleceğime dair bir sözü yaşantımın. Bilmiyordum ki zamanın verdiği ihtiyarlık yüreğimin vizyonunda hiç olmamıştı. Hiç yaşlanmamıştım bir düşümde, hiç ölmemiştim yalnız başıma. Bilmiyordum ki sevmek, şair gönlümün kıyısını hiç bu kadar günsüz, güneşsiz bırakmamıştı. Kimden duymalı ölümün beni gençliğimin kaçıncı gününde ziyaret edeceğini? Aklıma uzun yaşamanın verdiği ihtiyarlık düşlerini bir dar ağacına kurban ettiğimi, kimden duymalı bir gençliği, dostun düşmanın altında bir pislik ettiğimi? Öleceğim günün mahlası yakındır. Hislerimde yalnız ve yorgun bir adam yatmaktadır. Allah'ın da beni sevmediğine gönlüm daha yakındır. Gözlerim dağarcığını yaşlarla tıkamıştır. Titreyen bu sesime, dolan bu boğazıma hangi çınarı ekseniz devrilmiştir.